Koş orada! koş orda nasıl kaç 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 ben iki kardeş seksek oynayabilirsiniz baba Allah aşkına benle dalga mı geçiyorsun çay bahçesine götürerim kızları çay içeriz ne çayı lan sana tekne yaptırmaktan vazgeçtim ya yemişim teknesini be yaptırmaz sen yaptırma. gelelim Yıldız'a durumu açıklayın diyorum Allah, Allah ne yapıyor lan bunlar devir testi mi yapıyor al ya! al Lan! al lan al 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 Kaptan Amerika kalkanına çok güvenme. Kaptan Karadeniz'im ben. Senin aşkından yel değirmenleriyle savaşan Don Kişot'a döndüm. Ben de babamın evine gidiyorum. Yürü kızım. Annen bizi istemiyor. Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle 9 Ocak Cumartesi Show TV'de.